Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Başkanımın duyduğum kuşları hazırmış. Hemen koşa koşa geldim.
Eyvallah Kadir abi, hoş geldin abim.
Başkanımın yanına.
Bugün uçuş videomuz var arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Biz kuşlarımızı hobi olarak besleriz arkadaşlar. Bugün kuşlarımız hazır Allah'ın izniyle. Bugün uçuracağız kuşlarımızı. Geçen kuşlarımız hamdı baya. Uçuramadık arkadaşlar. Şu an Allah'ın izniyle kuşlarımız şu an hazır. Uçuracağız. Biraz hava rüzgarlı ama yine de uçuracağız. Şu an saat 2-2.30 şu an değil mi abi?
Aynen.
Saat 1, 1.30 2 arası. Şu an kuşlarımızı gel bir tanıtalım abi. Olmazsa. Gel abim gel.
Tamam.
Kuşun kralları. Mavili zıklımız hazır abi. Şimdi onu da uçuracağız. Mavili zıklı. Taraklı zıklımız o da hazır. Arkacı, arkacı, arkacı abi. Neyse odur abi. Önce mavili zıklım. Burada mavili zıklım var. Gel abi şöyle çek abi. Bu mavili zıklım. Şu an tüyden çıktı hayvanlar. Şu an uçuracağız abi.
Başkanım bunlardan mı atacağım bize?
Aynen abi, bunları atacağım. Hepsini uçuracağım sana. Burada öncüm var. Mavili zıklım. Zaten dediğim gibi elim ayağım bu zaten. Şu an yumurtada kendisi. Şu an onu da uçuracağım. Bozuk dövüm de hazırda. Gel baba kral. Kral kral. Harbi arkacı. Harbi batar. Neyse odur abi, lafımızı yemeyiz. Harbi de batar.
Başkanım koltuğunu görüyor musun?
Burada Reyhanlım var. Reyhanlım geçen hastalandı. Uçurduk, kuşu çit ettik.
Başkanım patron, koltuğunda patron koltuğu.
Aynen abi. Cumhurbaşkanıyım ya.
<laughs>
Reyhanlı abi şu an geçen hastalandı, çit ettik hayvanı. Dişiden geri ayırdım. Hayvan kırgınlık geçirdi. Şu an innele minne şey yaptık. Kuş kendine geldi. Ama üzüldüm abi. Allah var, şu an ne kadar olursa olsun emek veriyorsun.
Tabii.
Hakkını da vereceksin abi. Bakacaksın. Eğer bakmayacaksan da beslemeyeceksin. Neyse odur.
Başkanım bugün formunda ya.
He. Abi bugün bu Şam'im var muskalı. Bu da öncüm. Harbi. Harbi öncüm. Bu sakar zaten batarım benim. Bunun da hamlarını aldık. Şu an bunun havası del abi.
Değil.
Şu an havası del ama biraz karanlık çökse daha güzel uçar hayvanlar. Çünkü öğlen saatinde kimse kuş uçurmuyor abi. Bu da sakarım var. Bu da öncü. Burada bir Şam'im var. Bu da kalite abi. Bu da güzel bir öncü abi.
Başkanım zaten takipçilerimiz sendeki kuşları az çok biliyorlar.
Yok abi yok. Neyse odur abi. Kötüse kötü deriz.
Tamam uçuralım başkanım artık.
He. Uçuralım abi. Tamam abi.
Ha uçuralım.
İlk baş buradan başlayalım.
Tamam. Ne atıyor şimdi bize?
Abi 2-3 tane atacağım abi.
Abi bir mavili zıklı, iki mavili zıklı bir Şami. Bilginiz olsun arkadaşlar. Baksana. Tüyden yeni çıktı. Ah! Ay! Yo, yo, uçarlar uçarlar, konmazlar. Onu kovala Emrah.
Başkanım biliyorsun zaten fazla yükseltmeyeceğiz.
Abi yok, iki tane havada zaten. Mavili zıklı da bir posta bıraktık. Kuşlar biraz dağınık uçtu arkadaşlar. Yerden kaldırdığımız için.
Şimdi onlar bir araya gel.
Abi tüy zaten hamlını alana kadar canım çıktı zaten kuşların.
Abi.
Kuşları görebiliyor musun abi? Kuşlar birleşti abi.
Tamam yakaladı.
Bak Kadir abi burada uçuyorlar. Üç işte burada abi. İzlesinler abi. Bizde kötü kuş olmaz. Böyle bir damda kötü de kuş uçurmam abi. Bizim yadırgala işimiz olmaz. İki tane yadırgam var, başka da yok. Yeterli bana. Batmazsa o zaman konuşun abi.
Başkanım çok ters yere uçuyorlar ha.
Çekim mi abi?
Çek çek.
İstiyorsan çekin, benim için sıkıntı yok.
Çek baba çek.
Hiç sıkıntı yok abi. Görebiliyor musun abi? Allah'ına kurban. Allah'ınızı sevin lan. Beni mahcup etmezler abi. Kralına eyvallah, kralına. İşte dengesiz uçmasa da güzel olur. Havası delasız abi ha.
Başkanım alabilir ha.
Alayım istiyorsan abi, benim için fark etmez. Baksana. Abi senin bir şey alman lazım ya. Dürbün alman lazım ya. Kuşları ancak görmek için. Öyle değil mi abi?
Vallahi doğru söylüyor.
Kral eyvallah ya abi. İndir. Seyret abi. Yemedi. Seyret abi. Seyret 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 seyret. Bak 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 bak. Allah'ına kurban. Allah'ını seveyim. Allah'ına kurban be. Namusuma daha önce, daha yeni yeni getirmişim bu öncüyü. Bunu yakaladım bu öncüyü. İsim vermeyeceğim. İnancın olsun ki bak iki arkacının önüne bırakıyorum daha bir aylık. Daha bir aylık abi. Neyse olur. Ama şöyle tempoluysa daha güzel yaparlar. Gel. Gel oğlum gel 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 gel.
Yine ters yöne uçuyorlar ya.
Evet, ters dönüp uçtular.
Şimdi zaten telefonumuz kuşların gittiği yeri görmüyor. Bir de güneşe doğru uçtukları zaman bu sefer hiç göremiyor.
Aynen, tam sıkıntılı oluyor. Şimdiki.
Yine gittiler güneşe ya.
Salla salla sen hemen. Salla salla sen salla. Salla baba salla. Abi bir de
Bak hele bu tarafta uçsalar yok mu? Hiç sıkıntı yok ha.
sıkıntı yok da abi, dengesiz uçuyorlar. Kadir abi. Salla. Böyle uçar artık, bitti işte.
Başkanım ne havada var şimdi? İkinci postamızda.
Abi bir bozuk gök, bir mavili zıpla. Önce maviliyi bıraktım. Hadi oğlum. Baksana aksi uçuyorlar abi ya. Salla hemen, salla salla salla.
Abi güneş de tam var ya gözümün içine vuruyor ya.
Gel abi gölgeden çek abi. Daha hamlıkları yeni yeni alındı abi.
Abi sezon başı kuşların böyle yapması, yani böyle uçması çok normal.
Daha bir hafta daha ister. Normaldir abi, şu an daha yeni yeni abi. Daha 1 2 1 2 1 2 1 2.
Başkanım alabilirsin ha.
Yok abi biraz daha gitsinler. Buradan kuş mu çekilir?
Al da geliş. Tamam buradan çekilmez ben de biliyorum da al da gelişini görek yani.
Görürsün abi. Sana o tempoyu verdirttireceğim Kadir Meydan. Hiç kafanı yorma. Salla hemen sen, salla salla. Salla baba.
Başkanım çek çek.
Sallasın sallasın daha iyi abi. Sallasın abi, doğru söylüyor. Aha, ne oldu lan orada? Seyrediyorum abi.
Çek baba.
Batacak işte, bak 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 gel gel şuradan. İzle şuradan bak hele abi, bak bak bak. Allah'ına kurban. Allah'ını seveyim lan bozu. Allah'ını seveyim be. Abi uçtu mu tamamdır ya. Uçtu mu tamam baba ya. Aga. <laughs>
<laughs> Başkanım ya.
Abi yeter ki var ya bana la, akşam olsun var ya seyret seyret. Vallahi seyret abi. Akşam olsun seyret bunları ya. Gel abi gel, yakından gör abi gel. İki tane daha atacağım sana. Gel bak ham kuş abi. Kuşlar ham daha yeni yeni topluyor kendine. Ha bizde neyse odur.
He.
Hazırlığımız daha yeni yapıldı. İki tane daha mı atsak acaba?
Başkanım at iki tane üç tane daha at.
Gel lan buraya sen.
Niye bırakayım lan sen?
Abi iki acemi bırakıyorum.
Acemi. Acemi bırakma.
He. Yok yok bir şey olmaz.
Bak Kadir abi kalbini yeme ha.
Bu Şami hele.
Uçar uçar. Konma bunlarda olmaz. Bunlarda konma olmaz abi.
Ya şu gölgeye geçeyim hele bak. Başkanım.
Allah'ına kurban. Kadir Meydan gelmiş lan, bizi mahcup etme lan.
Kuşların performansı iyi ya.
He he. Yok abi daha hamlıklarını daha kuşağı 5-6 aydır yatıyor daha. Vallahi kırpmıştım kuşları. Daha önce kırptım kuşları. Şu an kuşların hamlıklarını aldık abi. Böyle bir damdan da hamlık almak zor ha. Canım çıktı.
Vallahi, vallahi doğru söylüyorsun.
Vallahi diyorum. Şami'ye baksana. Onun kuyruğuna kurban olayım ben. Allah'ına kurban. Kuyruğu yeterli, kuyruğu. Kuyruğu yeterli. Bozu gördün mü?
Mahmut!
Bozu gördün mü? Bozu, bozu.
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Gözükür mü abi?
Numarası var abi. Tamam.
Görebiliyor musun?
Görüyor görüyor.
Çekeyim yoksa?
Çek başkanım çek.
İndiremezsen kargıyı oraya tut baba. Baksana rüzgarda.
Dur çekeceğin zaman söyle ha.
Çekiyorum. 1 2 3.
Yo yo dur. Dur dur.
Çekeyim mi?
Nerede dur görek de.
İşte abi bak.
Heh. Tamam çekebilir.
Bak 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 bak. Bak bak Şami'ye bak Emre. Önde kaçıyor ibine. Allah'ını seveyim lan sen ya. İbineye bak. Baksana. Daha yeni yeni hamlıkları alınıyor. Gel bakayım gel. Emre al içeriye. Al içeriye. Geç. Geç. Bu da bayağıdır yatıyordu. Bunu çitlediğine kadar canımız çıktı. Geldi geldi çandıra çit oldu. İyi dişi var. İyi dişi olmuyor. Gitti çandıra çit oldu.
Her zaman iyi kuşlar pislik çandırı severler ya.
İşte bizim çandırımız da bunu sevdi. İki tane daha tak abi.
At. Son iki tane de atak ondan sonra sonlandıralım.
Fark etmez abi. Hamdır. Bilginiz olsun. O yüzden şu an elimle atmak zorunda kalıyorum. Şimdi benim damım engel olduğu için ister istemez elle atmış oluyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yok yok olmaz. Bir sakar bir zıklı attım arkadaşlar. Sakar önce, zıklı arkacı. Get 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 get. Ne oldu abi?
Yok bir şey yok ya.
Salla. İşte böyle başkanım. Allah'ına kurban olayım senin. Kuşlarımız yeter bize abi ya. Fazlası zarar zaten. İki dolap var. Zaten çandırlarımız geçen bir biliyorsun çalındı çandırlarımız. İki çandırımız vardı buradan. Aldılar buradan arkadaşlar. Sağlık olsun abi, ne diyeyim. Bu beyazı da tuttum zaten.
Dur başkanım videonun sonunda bunu konuşak. Şu kuşların bir gelişini yakalayalım.
Tamam abi.
Nerede bunlar?
Heh.
Allah'ını seveyim senin. Bunu da kardeşim çeksin parlaklığı.
Çeksin ya. İstediği zaman alabilir ha.
Emrah sen almak istiyorsan al baba.
Yok al sen al ya.
Sen ben mi alayım?
Ha sen al. Biraz daha yükselsin ondan sonra abim ya. Şimdi.
Etekleyeyim abi.
He he.
Allah'ını seveyim. Git lan git. Allah'ını seveyim senin. Zıplaya bak zıplaya baba baba baba. Lan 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 yapma lan. Kuşları düş. <laughs> Arkadaşlar kuşlar gelmedi. Niye böyle pis yaptı? Sakar yapma lan.
Bak hele biri uğraşıyor ha kuşlara.
Emrah kuş atlattın. Çangıları gövat. Gövat. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Kovalasana. Kaçtılar arkadaşlar, kaçtı kaçtı.
Yavşaklar uğraşıyor abi.
Abi kuşlar uğraşıyorlar. Terzi Mehmet uğraşıyor.
O tercüme Mehmet'im al.
Terzi Mehmet abi yabancı bellemiştir.
Niye uğraşıyor Ferdi Mehmet?
Kuşu yabancı belledi. Ondan dolayı böyle yapıyor abi.
<laughs> Ferdi Mehmet'in
Aha bir tane pislik geldi. Kovala gitsin Emrah. Kovala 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 hasta kuş kovala. Vur kafasını vur. Vur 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 vur. Vur. Vur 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 vur. Vurma vurma.
az.
Çulbaya asma tavanı kıracağım. Vurma lan vurma oraya. Şuna vur gitsin. Abi iki tane daha atayım mı?
Başkanım yeter.
Ciddi misin abi?
He. Bir de böyle yerde görek ondan sonra kapatırsın.
Olur abi gel abi. Gel. Gel. Abi burada zırhlımız var zaten. Öncü şey arkacı kuş. Sakar, dizisi sakar.
O bak hele o sonradan gelen ne? O hasta mıydı o kuş?
Hasta abi o hasta. Onu attım ben çöpe attım.
Allah Allah.
Abi kuşlar burada. Burada bir kırmamız var. Burada bir şamim var abi.
Git.
Gerdanı şami.
Git. Bak oğlum sen buradan git. Git al.
Devam. Abi burada bir mavili zıplımız var. Burada kuşlarımız. Gel. Gel, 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 gel. Gel.
Ancak karanlıkta bu sakarı uçurum abi. Saat böyle saati der. Normal havada uçurum kuşları. Ancak akşama doğru. Şamim de iyi bir öncü çıktı zaten. Bu beni rahatlattı zaten. Önce olması. Gel abi yakından çek, çek abi. Daha iyi olur. Gel abi.
Tamam başkanım, şu sandalyeyi alak bu tarafa.
He otur abi.
Oturmayayım.
Cumhurbaşkanı gibi.
<laughs> Patron gibi.
Otur abi. Aynen abi.
Başkanım da.
Yerde mi bu? Emrah buna bir çek hele.
Başkanımın gözü de havada.
Çek belki gelir abi. Kuştur hiç belli olmaz. Bir tane de kaçak yakalayak. Ama bir tane de beyaz yakaladım zaten.
Büyük gitti lan abi.
Bırak bir gitsin. Bir tane paçalı beyaz yakaladım.
Abi nereye gitsem böyle bir tane kuş yakalayan var adamlar. Böyle taklacı.
He, yakaladım abi, Allah var. Daha dünen yakaladım.
Böyle sağ
İnan akşama kadar uçtu.
Nasıl?
En son baktım kuşları kapattım, içeriye girdim, televizyon izliyordum. Bir baktım kendi kendine inmiş bana kuşlar açıkken. Yakaladım abi. Güzel bir çoraplı. Geçen bir taklacım çalındı. Geçen sezonda gördünüz zaten arkadaşlar.
Onu yeni doldurdu.
He, onun yerini doldurduk. Çandıları çaldılar buradan. Dama hırkız çıktı abi ben işteyken. Kuşları çaldı. Sağlık olsun abi ya, ne diyeyim. He. Kuşlarımız burada işte. Bir daha sezonda daha güzel hazırlık olacak. Hamlıkların yeni aldık kuşların. Artık Allah'ın izniyle inşallah güzel bir hazırlığımız var akşama doğru böyle. Bir daha sezon olsun abi.
Başkanım valla yani sezon başı kuşların parlaklığı ikiletmedi bence.
Yo yo ikiletmez abi ya. Kuşlar parlak kuşu zaten abi ya. Zaten düşerse belki gelir, belki gelmez. Öyle diyeyim sana. Çünkü parlak kuşu abi. Gelirse de belki öncü gelip çıkı yapar ama arkacı binde bir gelir. O da damı severse eğer ki.
Tamam tamam başkanım, teşekkür ederiz çekimden dolayı.
Ha, öyle abi. Eyvallah abi, Allah razı olsun senden de abim benim.
Zamanını bize ayırdın.
Sıkıntı yok abi. Daha uçar kuşlarımız vardı abi. Sıkıntı yok. Onları da bir daha sezona uçururuz. Tamam abim benim. Bütün kuşçu camiatlere selamlar olsun. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Ben Çeto Başkan. Eyvallah.
Başkanımıza yorumlarınızı <laughs> yapın. <laughs>
Eyvallah. Ben Çeto Başkan.